Selam, kaynaklarımıza yapacağımız bu derinlemesine sohbete hoş geldin. Bugün elimizde Almanya Başbakanı Merz ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin bir basın toplantısı var.
Evet, bu toplantı ABD Başkanı Trump'la yaptıkları o sanal görüşmenin hemen ardından yapıldı.
Aynen, tarihte 13 Ağustos 2025. Merz de belirtmiş Berlin Duvarı'nın yapım yıl dönümü, yani sembolik bir gün seçilmiş.
Doğru, oldukça manidar bir tarih.
Bizim kaynağımız da bu açıklamaların dökümünü içeren bir YouTube videosu. Buradaki amacımız ne? Trump ile Putin arasında Alaska'da yapılması planlanan o kritik görüşme var ya.
Evet, herkesin gözü kulağı orada olacak.
İşte o görüşme öncesinde Avrupa'nın ve Ukrayna'nın tutumu ne? Beklentileri, kırmızı çizgileri neler? Bunları anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Bağlam çok önemli burada. Merz'in de dediği gibi Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı Avrupa'daki o hani bölünmüşlük yaralarını tekrar açtı resmen.
Evet, bir kırılma yarattı.
Şimdi Trump bir barış süreci başlatmak istiyor. Avrupa'da tabii hem kendi çıkarlarını hem de Ukrayna'nınkini korumak istiyor bu süreçte.
O yüzden bu ön görüşme, yani Trump'la yapılan sanal görüşme ve öncesindeki Avrupa içi koordinasyon çok kritik de diyebilir miyiz?
Aynen öyle, hayati önem taşıyordu.
Peki, tamam. Avrupa kanadına biraz daha bakalım o zaman. Merz, Avrupalı ortaklarla kimler vardı? Fransa, İngiltere, Polonya, İtalya, Finlandiya, AB yetkilileri.
Evet, bayağı kalabalık bir grup.
İşte onlarla Trump görüşmesi öncesi sıkı bir koordinasyon yürüttüklerini ve Avrupa'nın tek ses olduğunu vurgulamış.
Evet, birlik mesajı vermişler.
Peki, Amerikan başkanına verdikleri temel mesaj neydi tam olarak? Yani ne dediler?
Şöyle, Merz'in aktardığına göre Avrupa'nın üzerinde anlaştığı ve Trump'a ilettiği 5 temel prensip var.
5 prensip, tamam.
Birincisi, bundan sonraki herhangi bir takip toplantısı olursa Ukrayna mutlaka masada olmalı. Bu net.
Ukrayna'sız olmaz diyorlar yani.
Kesinlikle. İkincisi, müzakereler önce bir ateşkesle başlamalı. Ondan sonra ancak temel unsurlar bir çerçeve anlaşmayla belirlenmeli. Yani sıra önemli.
Önce silahlar sussun, sonra konuşalım. Mantıklı. Üçüncüsü?
Üçüncüsü biraz daha teknik. Ukrayna toprak meselelerini görüşmeye hazır ama bir şartla. Mevcut temas hattını başlangıç noktası kabul ederek.
Yani şu anki durumdan başlayarak.
Aynen. Ama diyorlar ki Rus işgallerinin hukuken tanınması asla söz konusu olamaz. Yani o sınırların zorla değiştirilmeyeceği ilkesi var ya, o korunmalı.
Bu ilk üçü bile aslında bayağı net sınırlar çiziyor.
Diğer ikisi neydi?
Güvenlik ve stratejiyle mi ilgiliydi?
Tam üstüne bastın. Dördüncü ilke, müzakerelerin Kiev için sağlam güvenlik garantileri içermesi.
Yani Ukrayna ordusu ülkesini savunabilecek durumda kalmalı ve Batı'dan uzun vadeli yardım alacağına güvenebilmeli.
Bu biraz NATO gibi bir güvence mi demek oluyor dolaylı olarak?
Yani tam olarak öyle denmese de ona yakın bir koruma mekanizması, evet. Beşincisi de tüm bu müzakereler Ukrayna'ya güçlü destek veren ve Rusya'ya gerekli baskıyı sürdüren ortak bir transatlantik stratejinin parçası olmalı.
Anladım. Yani Trump'ın girişimine evet diyorlar ama bayağı koşullu bir evet bu.
Aynen öyle. Hatta Merz bu taahhüdü vurgulamak için Almanya'nın verdiği o yaklaşık 40 milyar avroluk askeri yardımı, AB'nin 18 yaptırım paketini falan hatırlatmış. Hani biz üzerimize düşeni yapıyoruz mesajı.
Peki Alaska görüşmeleri konusunda iyimserler mi yoksa daha çok temkinli mi?
Daha çok temkinli bir iyimserlik var diyebiliriz. Merz şunu da eklemiş. Eğer Alaska'da Rusya tarafında bir hareket olmazsa, yani Putin adım atmazsa, o zaman ABD ve Avrupa baskıyı artırmalı.
Anladım. Peki Trump'ın bu pozisyonlara tepkisi ne olmuş?
Görünüşe göre Trump bu pozisyonları büyük ölçüde paylaşıyormuş. Hatta Putin'le görüştükten hemen sonra Zelenski ve Avrupalı liderleri bilgilendirme sözü vermiş.
Bu önemli bir gelişme. Avrupa'nın ortak tavrı netleşmiş. Peki dönelim Zelenski'ye. Onun açıklamaları nasıldı? Almanya'ya teşekkür etmiş sanırım.
Evet, özellikle hava savunma sistemleri için Almanya'ya teşekkür etti. O da bu beş prensibi tek tek saydı ve bu konudaki liderliği için Merz'e ayrıca teşekkür etti.
Eklediği bir şey oldu mu peki bu prensiplere?
Oldu. İki önemli nokta ekledi. Birincisi, dedi ki Rusya'nın Ukrayna'nın Avrupa ve NATO perspektifi üzerinde, yani geleceği üzerinde bir veto hakkı olamaz.
Net bir mesaj bu da.
İkincisi de eğer Rusya ateşkesi kabul etmezse barış görüşmeleri daha fazla baskı ve yaptırımla eşleştirilmeli. Yani sadece konuşmak yetmez diyor.
Yaptırımların işe yarayıp yaramadığı tartışmasına da girmiş galiba.
Evet, o konuya da değindi. Rusya'nın yaptırımlar işe yaramıyor propagandasına karşı çıktı. Zelenski yaptırımların işe yaradığında Rus ekonomisine zarar verdiğinde ısrar ediyor.
Sahadaki durumla ilgili de bir şeyler söylemiş, Putin blöf yapıyor gibi bir ifadesi olmuş sanırım.
Doğru, Trump'a ve Avrupalı liderlere Putin'in Alaska öncesi baskı kurmak için cephenin her yerinde saldırıları yoğunlaştırdığını söylemiş. Bunun bir güç gösterisi olduğunu ama aslında blöf yaptığını belirtmiş.
İlginç bir iddia, kayıplardan da bahsetmiş mi? Evet, Rusya'nın çok ağır kayıplar verdiğini iddia ediyor. Şöyle bir oran vermiş hatta. Rusya'nın topçu sayısı bizden 3 kat fazla olabilir ama kayıpları da 3 kat fazla diyor.
Yani Zelenski'nin temel mesajı şu: Putin barış istemiyor, işgal istiyor. Ve bu yüzden üzerine daha fazla gidilmeli, baskı arttırılmalı. Peki ya o hassas konu, toprak tavizleri meselesi? Bu sorulmuş mu doğrudan? Sorulmuş, evet, Zelenski çok net cevap vermiş. Pozisyonum değişmedi. Toprak bütünlüğü meseleleri, Ukrayna, Ukrayna halkı ve anayasası yok sayılarak tartışılamaz demiş. Kesin bir dille reddetmiş yani. Peki Alaska görüşmesine nasıl bakıyor? Tarihi diyor mu mesela?
Yok, o kelimeyi kullanmaktan kaçınmış, sonuçları beklemeyi tercih ettiğini söylemiş ama şunu da eklemiş. Ortaklar arasındaki bu birleşik duruş ileriye doğru atılmış önemli bir adım. Trump'ın bir takip görüşmesi önerdiğini de doğrulamış sanırım. Evet, onu değdekti, sonuçları ve sonraki adımları konuşmak için tekrar görüşelim demiş Trump.
İşte burada durum gerçekten ilginçleşiyor sanki. Bir yanda Avrupa net koşullar belirlemiş, birleşik bir cephe oluşturmuş.
Evet.
Diğer yanda Ukrayna önce ateşkes diyor, zorla toprak tavizi olmaz diyor, Rusya'ya baskı sürsün diyor ve her görüşmede ben merkezde olmalıyım diyor.
Aynen öyle. Ve ilginç olan, Trump daha Putin'le görüşmeden önce bu pozisyonlarla büyük ölçüde aynı çizgide görünüyor.
Peki bu süreç vurgusu ne anlama geliyor? Önce ateşkes, sonra çerçeve anlaşma, Ukrayna masada.
Burada büyüleyici olan şey bu aslında. Sürece ve ilkelere yapılan bu kadar güçlü vurgu. Merz'in aktardığına göre Trump da Putin'le görüşmesinde ateşkese öncelik vereceğini taahhüt etmiş.
Yani herkes aynı sayfada görünüyor en azından, prensipte.
Prensipte evet. Ama işte temel soru şu. Bu kadar dikkatli hazırlanmış diplomatik çaba, Zelenski'nin tarif ettiği o Putin'in işgal hedefi algısını, o niyeti aşabilecek mi? Zor soru. Peki tüm bunlardan senin çıkarımın ne oldu? Ne anlama geliyor bütün bunlar sence?
Çok yüksek riskli bir görüşme öncesinde gerçekten çok dikkatli bir diplomatik hazırlık yapılmış. Avrupa ve Ukrayna, ABD öncülüğündeki bir barış çabasına evet destek veriyorlar ama belirli koşullar altında ve bu koşullarda büyük ölçüde birleşmiş durumdalar.
Evet, bu birlik dikkat çekici.
Ama bu durum akla şu önemli soruyu getiriyor tabii. Avrupa ve Ukrayna'nın pozisyonları şu anda net ve uyumlu görünüyor. Peki Alaska'daki Trump-Putin görüşmesinin gerçek sonuçlarına veya belki de sonuçsuz kalmasına bağlı olarak bu duruşlarını ne kadar koruyabilecekler?
Ya da nasıl uyarlayacaklar, değil mi? İşte önümüzdeki süreçte akılda tutmamız gereken, takip etmemiz gereken asıl nokta bu bence.